Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Ben Gencer Gençoğlu. Bugün zarf konusundan soru çözümü yapacağız. Birlikte başlayalım. Evet, ilk sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde pekiştirilmiş sözcük diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Pekiştirilmiş ikileme bakalım. Kıpkırmızı gökyüzüne uyanarak güne başladım. Şimdi gökyüzü, gökyüzü mek diye bir şey yok. Doğal olarak isim nasıl gökyüzü? Kıpkırmızı gökyüzü ismi niteleyen biliyorsunuz arkadaşlar. Sıfat oluyordu. Fiili, fiilimsiyi ya da sıfatı niteleyen zarf görevindeydi. Özellikle fiili, fiilimsi niteleyenlere bakmamız gerekiyor tabii ki. Örneğin karma karışık duygular. Duygumak diye bir şey yok. İsim nasıl duygular? Karma karışık duygular. Bu da sıfat doğal olarak. Dümdüz yollar, dümdüz yollar. Yolmak diye bir şey var ama onunla alakalı değil. Yani senin saçını başını yolarım dersen tabii ki o bilindik eylemdir. Fakat bu yol, yani gidilen meta anlamında. Dolayısıyla nasıl yol? Dümdüz yol, sıfat. Zayıf mı zayıf umudum olsa bile koşarak açtım sokakları. Zayıf mı zayıf umut. Şimdi nasıl umut? Zayıf mı zayıf umut. Umutmak diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın artık bu isim yapma eki aldığından dolayı isimleşmiş. Yani ummaktan sakın böyle köke bakarak hal hareketlerinizi döndürmeyin. Zarfı buna göre bulmuyoruz. Artık kelimeye soruyoruz malum. Dolayısıyla nasıl umut? Zayıf mı? Zayıf umut arkadaşlar. Sıfat. Ancak doğru dürüst konuşamadık bile yüz yüze. Konuşamadık. Konuşmak değil mi? Dolayısıyla konuşamamak hatta dikkat ediyorsanız arkadaşlar o da fiil, yani olumsuz. Dolayısıyla nasıl konuşamadık? Doğru dürüst konuşamadık. Arkadaşlar fiili nitelediğine göre bu zarf görevinde. Dolayısıyla cevabım benim Edirne. İkinci sorumuza geçiş yapıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ile ayraç içindeki bilgi uyuşmamaktadır? Toplumumuzda bu insanların benzerlerine hala rastlanır. Rastlanır. İşte ne zaman rastlanıyor? Hala. Bakın hala, yani bugün bile, şu an bile rastlanıyor. Evet, zaman belirtiyor arkadaşlar. Rastlamak fiilinden. Bu insanları seneler sonra bile niçin aramadın? Aramadın. Aramadın değil mi? Niçin aramadın? Cevap ver. Hayırsız. Değil mi? Arkadaşlar fiili bakın niteliyor. Bundan dolayı tabii ki soru zarfı. C şıkkına bakalım. Korkunç hastalık yüzlerce insanın ölümüne neden oldu arkadaşlar. Korkunç hastalık, hastalıkmak diye bir şey var mı abisi?
Öyle bir şey yok. Dolayısıyla bu isim. Nasıl hastalık? Korkunç hastalık. Bu sıfat oldu abi. Değil mi? Şimdi bunu bir işaretleyeyim ama yine de D ve E'ye bakayım. Çünkü daha önce defalarca kere belirttiğim gibi arkadaşlar gerçekten sorulara ben de sizlerle birlikte bakmaya özen gösteriyorum ki herhangi bir kusurumuz olduysa bunu nasıl toparlayabildiğimizi de görün. Çünkü öğrenciler de biliyorsunuz, yani kardeşlerimiz de biz de bir takım yanlışlar yapabiliriz. En azından birlikte görmüş oluruz nasıl döneceğimizi. Artık tramvaylara bilet atmadan binebilirsiniz. Tamam, artık binebilirsiniz bakın. Değil mi? Artık binebilirsiniz. Şu andan itibaren binebilirsiniz. Fiili niteliyor. Kendimi en mutlu hissettiğim gün. Bak sıfatı niteleyince, pardon affedersiniz arkadaşlar. Tabii en mutlu hissettiğim gün. Bakın arkadaşlar pardon, fiile ne getirmiş? Bir üstünlük getirmiş. Yani mutlu değil, en mutlu. Tamam. Yani bir nedir? Derecelendirme meselesi mevcut. Yani bir üstünlük meselesi değil mi? Bir güzel var, bir en güzel var. Bir iyi var, bir en iyi. En kötü dediğiniz vakit onu diğerlerinden ne yaptınız? Üstün kılmış oldunuz. Dolayısıyla bir sıkıntımız yok. Evet, cevap Ceyhan. Korkunç hastalık. Nasıl hastalık? Korkunç hastalık arkadaşlar. Niteleme sıfatı oluyor. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi belirteçtir? Yani zarftır arkadaşlar. Zarfın diğer adı malum. Usul usul beklemeyi çürüten, bu hercai diken, bu çılgın arzu. Sürüklüyor imkansız müjdelerin eşiğine gönül vadilerini, bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine. Usul usul beklemeyi çürüten, bu hercai diken, bu çılgın arzu, sürüklüyor imkansız müjdelerin eşiğine gönül vadilerini, bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tam yerine. Evet, şimdi arkadaşlar düşen yapraklar, bak gördün mü burada hinliği gördün mü? Mesela bu yapılabilir arkadaşlar. Soru bankalarında da size sorulan sorularda da dikkat ettiyseniz nitelediği kelimeyi aşağıya almış ki sanki yukarıda araman gerekiyormuş gibi bu kelimenin neyi nitelediğini. Nasıl yapraklar? Düşen yapraklar. Yaprakmak yok abi, bu isim. Dolayısıyla bu ne oldu? İsmi nitelediğine göre sıfat oldu. Şurada anası mezar dikecekmiş değil mi? Sıfat fiil görevinde arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz? Bak nasıl yapraklar? Düşen yapraklar. Düşmek de fiil. Sıfat fiil. Bir ağaç, kaç ağaç, bir ağaç, sıfat zaten. İmkansız müjde, müjdemek diye bir şey yok isim. Nasıl müjde, imkansız müjde sıfat. Çılgın arzu, arzumak diye bir şey yok arkadaşlar. Arzula olsaydı fiil olabilirdi değil mi? Şu isimden fiil yapan.
Ek görevine gelirdi. Nasıl arzu? Çılgın arzu sıfat. Bire bakalım arkadaşlar. Usul usul bekleme. Nasıl bekleme? Usul usul bekleme. Beklemek fiil olduğuna göre arkadaşlar değil mi? Dolayısıyla yani bir eylem belirttiğine göre usul usulla ne oldu kardeşlerim? Eylemi nitelediğine göre zarf görevinde oldu. Dolayısıyla cevap Adana. Yani belirteç diğer adıyla. Evet, devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde ikileme diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? Şimdi bakalım, komşumuz ufak tefek bir adamdı. Hasta yatağında tir tir titriyordu. Gözlerinden pıtır pıtır yaşlar dökülmüştü. Bir köşede sessiz sessiz ağlıyordu. Isparta'nın buram buram gül kokan çarşısında dolaştık. Buram buram kokan. Nasıl kokan? Buram buram kokan. Sessiz sedasız, sessiz sessiz ağlıyordu. Nasıl ağlıyordu? Sessiz sessiz ağlıyordu. Ağlamak fiilini nitelemiş. Gözlerinden pıtır pıtır yaşlar döküldü. Bak, pıtır pıtır yaş olan pıtır pıtır değil. Dökülen değil mi? Pıtır pıtır döküldü. Nasıl döküldü? Pıtır pıtır döküldü. Arkadaşlar dolayısıyla fiili nitelediğine göre hasta yatağında tir tir titriyordu. Nasıl titriyordu? Tir tir titriyordu. Titremek bakın değil mi? Titremek, şurada bir daralma söz konusu. Komşumuz ufak tefek bir adamdı. Adamdı. Nasıl adamdı? Ufak tefek. Sıfat görevinde arkadaşlar. Cevap Adana. Bundan dolayı. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcüğün türü diğerlerinden farklıdır demiş. Bakalım, dün akşam genç bir şairin evinde toplandık. Yazarın ilk çabalarıyla ortaya çıkan ilkel bir taslaktır. İnsan küçük çocuğa böyle yapar mı diye söylendi. Çoğu zaman karşımızdaki konuşmacıyı dinlemeyiz. Issız ormanda ışığın gülümseyişini bekledik. Bu diğer sorularda hep sondan itibaren çözmeye başladım arkadaşlar. İlk böyle bir şey söylersiniz de bir şeyi tekrar edersiniz. Sonra saydıklarınızı sondan ilk hatırladığınız sonuncu söylediğiniz olduğu için oradan başlarsınız ya. Onun gibi oldu biraz. Issız orman, nasıl orman? Ormanmak. Yani bu isim. Nasıl orman? Issız orman. Sıfat. Çoğu zaman, zamanmak diye bir şey yok. Çoğu zaman isim. Değil mi? Böyle yapar mı? Bak, yapmak fiil. Nasıl? Böyle. Fiilin nitelediğine göre zarf. Yazarın ilk çabalarıyla ortaya çıkan ilkel bir taslak. Nasıl taslak? İlkel taslak. Sıfat. Genç şair. Hangi şair? Nasıl şair? Genç şair arkadaşlar. Sıfat. Dolayısıyla benim cevabım Ceyhan. Böyle yapar mı? Nasıl yapar? Böyle yapar. Değil mi? Fiilin nitelediğine göre zarf oldu kardeşlerim.
Yukarıdaki parçada zor kelimesi kaç kez zarf görevinde kullanılmıştır demiş sorumuzda, bakalım. Kolay işler hep seni bulur, zor işler beni. Zar zor yürürüm ben. Sen koşarsın arkanda bırakarak beni. Ben zor günler yaşarım, sen zor gülersin. Ben biraz daha sevinmeyeyim diye. Bunun adına sevmek dersin sonra. Oysa ki zor artık seninle. Bunu bir daha tekrarlamalıyız arkadaşlar. Kolay işler hep seni bulur, zor işler beni. Zar zor yürürüm ben. Sen koşarsın arkanda bırakarak beni. Ben zor günler yaşarım, sen zor gülersin ben biraz daha sevinmeyeyim diye. Bunun adına sevmek dersin sonra. Oysa ki zor artık seninle. Evet. Soruyu yazan fena yazmamış diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım zor kelimesi kaç kez zarf görevinde kullanılmıştır demiş. Şimdi zor işler. Nasıl işler? Zor işler. Burada arkadaşlar sıfat görevinde. Çünkü iş, işlerler orada çokluk eki. Yani işlemekten işler değil. Zar zor yürürüm. Bak yürürüm, yürümek. Nasıl yürürüm? Zor yürürüm. Bu zarf görevinde bir. Şimdi sen koşarsın arkanda bırakarak beni. Ben zor günler, nasıl günler, zor günler. Gülmek diye bir şey yok dolayısıyla sıfat. Sen zor gülersin, nasıl gülersin? Gülmek. Zor gülersin zarf görevinde 2. Ben biraz daha sevinmeyeyim diye. Bunun adına sevmek dersin sonra. Oysa ki zor artık seninle. Seninle artık zor. Dur. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla burada zarf görevinde değil. 1, 2, 2 tane zarfım var. Zarf görevinde kullanılmış zor kelimem var arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Umuyorum dersten memnun kalmışsınızdır. Soru çözümünden memnun kalmışsınızdır kardeşlerim. Bizi takip etmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.